Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Hunger Games oynuyoruz. Ve yanımda Berke var.
Ben varım. Ve hep olacağım.
Aynen. Hani hep bu olacak.
Başka konuklar da, sürpriz konuklar da olabilir.
Kim gibi?
Yani hepinizin tanıdığı çok özel konuklar.
Tanımadım. Mert gibi mi? Ya da Ata.
Hayır lan. Oha, adam uçtu uçtu, bildiğin uçtu.
Oo, ben de uçtum.
Adam kilolar açtı, ne biçim dövüyor beni.
Berke güneşe gel.
Abi öldüm ya.
Güneşe git, güneşe.
Güneş nerede?
Adamı öldürüyorum. Öldürdüm adamı. Okla. 4 okla işini bitirdim adamı.
Ha, beni öldürenin mi?
Evet. Al işte. Bak güneş burada belki.
Gördüm. Buz.
Hadi. Ne gayrı koşun.
Aa, yetişmiyor.
Koşun. Vur.
Heh. Boşu boşuna geldik ya.
Abi, <laughs> kafama don geçirmiş gibi hissediyorum.
Okum kaldı mı?
Kalsın şuna sıkarım. Normal yani.
5 ok da ölüyor demek ki. Hiç.
4 ok da ölüyor. Bir tanesini de salladım öylesine. Yanlışlıkla.
Yalnız full iron adamlar var orada.
Evet şu an senin... Belki neden onun arkasında duruyorsun?
Bu adam suda eğilmiş bekliyor. Ne yapıyorsa. Assassin's Creed.
Görmesinler diye şey yapıyordu.
Assassin's Creed. Assassin's Creed. Eray helal olsun, beni bırakıp gittin ya.
Elbette adamın. Aa, 5 tane ok çıktı. Nerede o adam?
Şurada gel.
Yani ok pro. Ok pro dedim, bir kez sıkabildim. Yes.
Oha, bana da ver bir şey.
Al.
Adamın baltası var. Zaten yemeğe ihtiyacım var. Full iron'lara dalalım mı?
Hayır, iron'ın var mı?
Hayır.
Gel.
Olsa iron'ım var derdim. Olsa ben sorardım.
Aa, don buldum. Al sen, senin daha çok ihtiyacın var. Donatlet game.
Gel şuraya.
Nereye? Neredesin lan?
Adını unuttuğum yere.
Sen oradakini al, ben şuradakini alıyorum. Belki
O iron taş kılıç.
geç.
Gel gel iron.
Bekle, şuradaki evde, buradaki chest'ten hep şey çıkıyor. Güzel şeyler çıkıyor. Geçen ev Diamond'da iron çıkmıştı ya. Bak bana.
O Eray ya.
Al al haydi.
Lan iron'ı sen alacaksın.
Çubuk var mı?
Yok.
Sıçtık o zaman.
Ya.
Gel.
I am a pro.
Taş kılıç. Belki korusana beni 2 dakika.
Taş kılıç, taş kılıç, taş taş. Eray.
Ya he.
Eray adam geldi, adam geldi. Hadi gel.
Bir dakika ya.
Tereyağı var bende. Senin tereyağını bulun.
Al. Tereyağı sana.
İnşallah çubuk çıkar. Çubuk.
At.
Al. Çabuk gel. Şuradaki chest'i de alalım.
Şuradaki. Tamam sen onu al, ben direkt şeye koşacağım. Crafting tabelaya.
Sonra öleceğim ben. Değil mi?
Evet. Gel.
Bak bak görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Öleyim diye neler yapıyor. Neredesin?
Şeye çıkıyorum. Crafting tabelalı yere.
Oha ne ara gitti. Şimdi adam gelirse var ya.
Aşağıdaki sen misin? Aynen.
Söverim.
Çubuk attın mı bana atmış. Unuttum birden.
Chest'i de ben alayım. Bari.
<laughs> Abi ya ben demin hayatımın hatasını yaptım.
Ne yaptın lan?
En alta çubuk koydum. Sonra Stone Axe koydum üzerine iron diye.
<laughs> Adama bak. Oo taş. Oha 3 tane taş kılıcım var. Çubuk. Abi at gitsin ya.
Gel aşağı inelim.
Aa!
Öldün mü lan?
Hayır.
Ha.
<laughs> Öldüm sandım değil mi?
Evet.
Dur, önce bir adam var mı diye bir bakalım. En son olanları hatırlıyorsun.
Abi en son olanları hatırlamaz mıyım ya?
<laughs> Hani dörtlü team. Aa Iron.
Neredesin lan? Ya adam içeri girmiş.
Yanındayım. Aa hiçbir şey alamadın. Helal olsun.
Yok lan 2 tane şey aldım. Hatta bilerek almadım. Yoksa alırdım.
Aa oha 5 kişi kaldı.
Oha sıçış. Oha 4 kişi var.
Video çıkacak. Oha 4 kişi galiba video çıkacak.
Aynen. İlk videomuz yay.
İlk tekte.
Aynen tekte tutturduk pampa.
İlk video çekelim dedik.
Senin zırhın ne eksik belki sende?
Ben de ayakkabı.
Ayakkabı mı?
Neredesin?
Bende don eksik.
Ayakkabı.
Ayakkabı yok bende ama bunlar var.
Ayakkabı. Lan daha güzelleri var onun.
Buraya gelmişler belki.
Evet gelmişler. Şu yaprağı kırmışlar. Ben Fancy'de oynuyormuşum lan. Fest'te oynuyorum sanıyordum.
Ben de.
Hiç umurumda değil vallahi.
Bu boost yap bana.
Sen bana yap.
Sen bana yap. Ayakkabı çıktı.
Ayakkabı.
Al ayakkabıyı al.
Aldım.
Hani?
Lan üstümde görmüyor musun?
Giysene, giymedin, almadın çünkü.
Lan giydim görmüyor musun? Lan giydim giydim. Heh giydim mi şimdi?
Gözükmüyor. Evet şimdi giydim.
Lag oldu ya, giymiştim. İki tane şey ayakkabı. Hadi gel. Lan nereye gidiyorsun?
<laughs> Yolladım pampa.
Al işte ya. Gel şuraya gideceğiz Eray, çabuk çık yukarı.
Tamam zaten birazdan da deathmatch.
Deathmatch. Gitme.
Abi deathmatch diyenler var. Deathmatch ya. Neredesin belki sen?
Geldim gel şu helikoptere gideceğiz. Oradan müthiş armor çıkıyor.
Helikopter.
Hayatının armor çıkıyor.
Neredesin la?
Lan önündeyim, önünde kör. Ya nereye kayboldun?
Göl var burada, gölün oradayım. Ha tamam helikoptere geliyorum. Tabii öyle. Ha gördüm seni.
Ha gördüm seni. Allah düştüm öldüm. Şu an 3 tane, hayır 5 tane diamond vuruşluk canım var. Diamond kılıçlı. Aa oha!
Ne oldu?
Oo!
Ne oldu?
Lan müthiş şeyler çıktı. 2 tane golden apple falan çıktı lan buradan.
Bir tanesini ver bari.
Tamam, iron var mı?
Yok. Senin kaç zırhın var belki?
Ha benim 1, 2, 3, 4, 5. Lan burada bir sürü item var.
Benim de beşli zırhımız eşit.
Lan şu an üstümde bir sürü item var.
Ne gibi? Yemek varsa verebilirsin mesela, şuraya dolduracağım.
Ya al sana tonla yemek.
Tamam tamam ver. Tamam tamam yeter.
Aa deathmatch yalnız.
Sıçış! Aşağı attı böleyim mi?
Oha 8000 puan.
Oha! Oha! Belki adamı öldür, ben öldüreyim lütfen.
Ha çok biliyorsun lan şuradan.
Tamam. Tamam öldür arkasını. Oha bir daha.
Oha.
Oha! Abi bizim puanlara bak. Bir de onunkine bak.
Abi bu videoyu koy Eray, koy.
Aynen koyacağım. Abi. Dur.
Ölsek de koy.
Bunun kim belki?
He.
İkimiz de dalıyoruz tam mı? Ölümüne.
Tamam. Oo.
Oha! Abi adam emelci ya. Bütün puanlı.
Eray seni öldürdüm.
Ah!
Gerizekalı.
Belki adam full iron set diamond kılıç bence.
Aynen.
Bir de deri set çıkıyormuş.
Al işte ya.
Al işte sıçtık. Kaç.
Abi adam elle kaç vuruyor ya?
Tek o zaman. Abi oha. Vuramıyor. Öldüm lan öldüm. Vur hadi. Hadi be.
Ya.
Ulan 4000 puan.
Adam kaç puan oldu ya?
Aynen.
Neyse.
Adamın 0 puanı kalmış.
Bugünlük de bu kadar.
Aynen. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.